Bir tarım alanındaki topraktaki azot tuzlarının aşağıdaki grafikteki gibi değişim gösterdiği tespit ediliyor. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Bakıyoruz T0 T1'de topraktaki azot oranı artıyor. T1 T2'de ise azalıyor. T0 T1 zaman aralığında yıldırım, şimşek gibi olayların neden olduğu abiyotik azot fiksasyonu gerçekleşmiş. Şimdi fiksasyon tutmak, abiyotik cansız. Zaten yıldırım ve şimşek bu şekilde toprağı azot bakımından zenginleştiriyor. Eğer biyotiği sorsaydı rizobium gibi bakterilerin mesela toprakta azotu tutmasıyla alakalı bir sonuç arayacaktık. T1 T2 zaman aralığında değişime tarım alanında baklagil ekimi neden olmuş olabilir. Şimdi baklagilin köklerinde kim yaşıyor? Rizobium bakterileri. Şimdi rizobium bakterileri ne yapıyor hocam? Azotu tutuyor. Azotu tutarak toprağı azot bakımından zenginleştiriyor. Ama T1 T2'de ne yapmış? Azaltmış. Öyleyse bu ifade hatalı. T0 T1 zaman aralığında ayrıştırıcı ve kemototrof bakteri faaliyeti artmış olabilir. Şimdi organik artıklar saprotrof canlılar tarafından neye çevriliyor? Amonyağa. Amonyak da kemosentetik canlılar tarafından nitrite, nitrata dönüştürülüyor. Doğru mu? Yani NO2, NO3. Dolayısıyla T0 T1 aralığında topraktaki azotun artması bakın saprotrof canlıların ya da buradaki gibi kemosentetik canlıların artışıyla mümkün olabilir. Çünkü toprağı nitrit ve nitrat tuzları bakımından zenginleştiriyorlar. Cevabımız C seçeneği olur. Azot döngüsüyle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Atmosferik azot toprağa abiyotik ve biyotik azot fiksasyonu ile geçebilir. Abiyotik yıldırım, şimşek, biyotiklerde azot tutucular. Şimdi mesela siyanobakteriler, rizobium bakteriler gibi bakteriler. Topraktaki azot tuzlarını bitkiler kullanarak bitkisel proteine dönüştürür. İşte azot tuzları neye dönüşür arkadaşlar? Amino asite. Amino asitlerden de protein sentezi yapılır. Organik atıklar ayrıştırıcılar tarafından amonyağa kadar parçalanır. Saprofit aktivitesidir zaten bu. Amonyağın nitrat tuzlarına dönüştürülmesinde fotoototrof bakteriler değil, kemoototrof bakteriler görev alır. Denitrifikasyon bakterileri, bakın D atmak topraktaki azot tuzlarını azaltır. Çünkü onlar toprakta var olan nitratı atmosferin serbest azotuna çevirir. Cevabımız D seçeneği. Karbon döngüsünü aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden farklı yönde etkiler? Bakın fosil yakıt kullanımı karbondioksiti arttırır. Ayrıştırıcı canlı faaliyeti solunum sonucunda karbondioksiti arttırır. Heterotrofik protistlerin sayısının artması ki zaten heterotrof bakın ototrof değil karbondioksitin miktarını arttırır. Volkanik patlamalar ki arkadaşlar doğaya en fazla zararı veren olaylardan bir tanesidir. Çünkü atmosfere çok miktarda ve türev gazlar yayılıyor. Fotoototrof canlı sayısı artarsa karbondioksit azalır. Çünkü karbondioksit özümlemesi yaparlar arkadaşlar. CO2, H2O ya da H2S'i birleştirerek besin sentezlerler. Cevabımız E seçeneği.
Bir ekosistemde saprofit sayısının artmasına bağlı olarak hangileri çizilebilir? Bakın arkadaşlar, organik artıkları amonya, karbondioksite kadar parçalayan bu X canlısı saprofittir diyoruz her seferinde. Ve bu saprofit prokaryot da olabilir, ökaryot da olabilir. Mesela bazı bakteriler ya da bazı mantar türleri arkadaşlar. Bakın şimdi amonyak miktarını arttırırlar. Karbondioksit miktarını arttırırlar. Çünkü bunlar heterotrof, karbondioksit özümlemesi yapmazlar. Oksijen miktarını azaltırlar. Çünkü oksijen solunum yapan türleri de var, değil mi? Ortamdaki organik madde miktarını azaltırlar. Zaten amaç neydi? Organik artı inorganik maddelere çevirmek. Dolayısıyla cevabımız ne oldu bakın? Yalnız 1. Su döngüsü şematize edilmiş. Buna göre su döngüsü ile ilgili hangileri doğrudur? Bir bölgede sıcaklık değişiminin ani ve yüksek olması yeryüzü ile atmosfer arasında su döngüsünü hızlandırır ki buharlaşmayı hızlandırır arkadaşlar. Yeryüzündeki su kaynaklarının tamamı canlıların metabolik faaliyetlerinde kullanılabilir. Bu ifade yanlış çünkü deniz suyu arkadaşlar tuzluluk oranı bakımından canlılar için tehlikelidir. Yani en azından karasal canlılar için düşünelim. Mesela siz gidip bir deniz suyu içerseniz arkadaşlar tabii miktarına da bağlı olmak üzere ölebilirsiniz. Yeraltı su kaynakları yeryüzü su kaynak sularının beslenmesini sağlar. Bakın yeraltı ne yapmış? Denize karışmış, okyanusa karışmış. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Atmosferdeki serbest azotun toprağa geçip tekrar atmosfere verilmesi sürecinde canlıların görev alma sırası hangisine doğru verilmiştir? Bakın şimdi atmosferde azot molekülü var. Bunu bir canlı bir şekilde alacak. Başka bir canlıya verecek. O canlı ölecek. Sonra ayrıştırılacak. Daha sonra da atmosfere tekrar kazandırılacak. Nasıl mı oluyor? Bak şimdi. Azot bağlayıcı bakteriler bunu aldı. Bitkinin kullanabileceği hale getirdi. Ve o bitki öldü. Ölünce toprağa karıştı. Toprakta saprofit canlılar ondan amonyak üretti. Amonyak kemosentetik canlılar tarafından nitrit nitrata çevrildi. Nitrat denitrifikasyon bakterileri tarafından atmosferin serbest azotuna tekrar döndürüldü. Cevabımız ne oldu bakın? 1, 4, 2, 3. Karbon döngüsü gösterilmiş. X ve Y canlıların karbondioksit etkisi ve bununla bağlantılı organeller soruluyor. Bakın Y canlısında fotosentetik reaksiyonlar sırasında karbondioksit alınmış. Tabii ki kimdir bu hocam? Kloroplast, fotosentezden sorumlu organel. Hayvanlarda da solunum sonucunda bakın karbondioksit çıkartan bir X organelinden bahsedilmiş. Bu da mitokondri. Bakın cevabımız A seçeneği.
Bitkiler DNA, RNA, ATP, protein, klorofil moleküllerinin sentezi için azota ihtiyaç duyar. Bakın bunları topraktan nasıl karşılayabilirler sorusu bu. Topraktan köküyle alabildiği. Şimdi bir kere azot, atmosferik azot, bitkiler kesinlikle bundan faydalanamaz arkadaşlar. Amonyak deseniz dönüştürülmüş olması lazım. Mesela organik artıklar saprofit canlılar tarafından amonyağa çevrilir ama amonyak nitrit ve nitrat tuzlarına dönüştürülür. Kim tarafından? Kemosentetikler tarafından. Dolayısıyla nitrat olur ama amonyak olmaz. Amonyum da arkadaşlar amonyum tuzları şeklinde, aynı nitrit nitrat tuzları şeklinde bitkilerin kökleri tarafından alınabilir. Zaten ilkokuldan beri bize öğretilen bu mineral tuzlar, işte nitrit nitrat tuzları mantığı buradan geliyor. Tuz işte suda çözülmüş şekilde köklerle alınır arkadaşlar ve bitkinin metabolik faaliyetlerinde kullanılması sağlanır. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Azot döngüsünün bir bölümü özetlenmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Bakın K olayında prokaryot hücre yapısına sahip canlılar görev yapar. Evet, azotun tutulması, nitrit nitrata dönüştürülmesi. L ışık varlığında bakın azotu, azot nitrat tuzlarını amino asite çevirebilir. Fotosentezle olabilir. Ayrıştırıcı ve kemototrof canlılar M'de birlikte hareket eder. Bakın organik bir bileşik amonyağa kadar çevrilir. X canlısı saprofittir. Sonra bu amonyak nitrit nitrat tuzlarına kadar çevrilir. Kemosentetik canlılarla. Evet, amino asit nitrata kadar hem ayrıştırıcı saprofitler hem de kemosentetik canlılar görev aldı. N atmosferik azotun artışına neden olur demiş. Bakın topraktaki nitrat miktarını atmosferin serbest azotuna çevirmiş. Denitrifikasyon olayı yani. N baklagillerin kökünde mutualist yaşayan bakterilerdir. Hayır. Neden? Çünkü bakın az önce ne dedim? Nitratı serbest azota çevirmiş. Bunlar nitrifikasyon değil, denitrifikasyon reaksiyonu. Halbuki baklagillerin kökünde yaşayan rizobiyumlar ne yapıyordu? Azotu tutuyordu. Yani nitrifikasyon yapıyordu bir şekilde. O zaman cevabımız ne oluyor? E seçeneği. Yani oradaki nitrifikasyondan kastım hani fiksasyon aslında. Fiksasyon tutmak demektir arkadaşlar. Amonyağı nitrat tuzlarına dönüştürülmesine nitrifikasyon, toprakta bulunan nitrit ya da nitratın azota dönüştürülerek serbest azot haline getirilmesine denitrifikasyon denir. Numaralandırılan grafiklerdeki değişimlerden hangileri nitrifikasyon, hangileri denitrifikasyon olayları sırasında gerçekleşir? Bakın toprağa doğru amonyak nitrite dönüşmüş, nitrit nitrata dönüşmüş. Bunlar nitrifikasyon olaylarıdır. Yani toprağı azot bakımından zenginleştiren olaydır. Ya da nitritin bir kemosentetik tarafından nitrata dönüştürülmesi yine bakın kemosentetik toprağın azot miktarını arttırıcı reaksiyondur. Fakat var olan nitratı siz atmosferin serbest azotuna dönüştürürseniz bu denitrifikasyon olayıdır. O zaman bakın 1 ve 2 nitrifikasyon, 3 denitrifikasyon, cevabımız C seçeneği.